Anneciğim nerede? Neredesin? Neredesiniz? Efe?
Ya.
Efe hala bunu çıkartmadın mı üstünden?
Anne gel.
Efe baksana şununla aynısın, farkındasın değil mi? Savaşırsınız yani bununla.
Anne gel.
<laughs> Efendim annem, geldim. Ne oldu? Söyle. Efe.
Anne bak anne açtım.
Aferin annem, otur. Efe yeter artık, çıkaralım mı bunu? Anneciğim onu, anneciğim ama yeter artık. Efe çıkaralım anneciğim artık. Efe onunla uyuyamazsın.
Uyurum.
Dene bakalım. <laughs> Efe ne yapıyorsun?
Çok rahat.
Nasıl çok rahat Efe, böyle rahat edemezsin ki annem.
Dinozorla konuşurum.
Zıpla bakayım.
Tamam. Aa. Dur geliyor geliyor.
Geri geliyor. Efe bak.
Ya.
Bu ağırlık yapıyor onda herhalde. Tutmalısın böyle. Anneciğim hadi artık çıkaralım, yemeğimizi yiyelim. Anlaştık mı?
Anne.
Aa, annem olur mu?
O gidiyor.
Heh, hele şükür. Bak o da istiyor artık. Çıkarın beni diyor. Efe. <laughs> Anneciğim yeter. Efe öyle olmaz. Bak çıkaralım, sonra bir daha söz giydiririm gene.
Tamam doğru.
Bak söz veriyorum, gene giydireceğim bunu sana. Hatta uzaylı kostümünü de alacağız. Teyzeler de unut. Söz verdim anne. Anneciğim söz verdim. <laughs> Bak söz verdim, bekle. Bak çıkaralım, tamam mı? Söz veriyorum sana. Bunu yemekten sonra istersen bir daha giydireceğim uyumadan önce. Anlaştık mı? Şimdi önce burayı açalım. Tamam. Şimdi bunu indir. Şunu şuradan dur çıkarayım. Bunu kapatalım. Heh, tamam. Ayaklarını yavaş. Dur bekle, sen bunu tut. Ben tut bunu, ben çıkarayım. Burası çıktı. Bu da çıktı. Tamam, bunu da ver. Tamam. Şimdi bunu güzel güzelce.
Anne hafifleşti.
Ya anneciğim böyle sürekli bunun içinde rahat edemezsin ki Efe. Edemezsin yani, net.
Ne?
Bak duydun mu, net dedi. Şimdi ne yapıyoruz? Güzelce içeri gidiyoruz. Anne kahvaltı diyorum.
Anne
Akşam yemeğini hazırlarken.
anne davada
Akşam yemeği mi ne? Dolma.
Yuppi.
Dolma. Annem dolma. Doba değil. Dolma.
Oley.
Hadi o zaman ne yapıyoruz biz her akşam yemeğinde?
Koşuyor.
Koşuyoruz anneye yardım etmeye.
Anne dur.
Koş koş koş. Ben de şunu kaldırayım. Ay iyice karıştı bu. Bunu iyice güzelce bir toplayalım ki bozulmasın. Yoksa bir daha bu dinozor kardeşi isterse Efe giydiremem sonra.